Markete çıktık canlar. Göya aylık alışveriş marketine. Ama o kadar pahalı ki hiçbir şey alamıyorsun. Resmen birer tane alıyorsun. Şu arabayı da Refik Bey aldı. Ağladı onun için. Çok pahalı. Allah yardımcımız olsun. Yürü annem. Anneciğim yürü. Bütün her yerin tozunu sildin Refik. Yağlar olmuş 145 milyondan 180 milyon.
Bunu mu aldın?
He, onu alacağız. Ne yapacağız? Al 2 kilo tamam. Hangisi ucuzsa ona bak. Bak kaç paramış o? 70 diyor.
Hı.
Bu da 60 diyor. Bak bunu al. Kaç para? Bak ama doğru mu?
Bu 75 lira.
Hayır o bak un diyor Kaan. Şeker 2 kilo.
60 lira.
Tamam onu al, onu bırak. O kaç para? O 70 lira.
Bu daha iyi.
Niye?
Bunun şey, bunlar 3 kaşık çek, 3 kaşık atacağım, bunlar 2 kaşık atacağım.
Ne biliyor?
Öyle oğlum. Onlar valla sen öyle öyle. Bak öbür 2 kiloda 113 lira.
Kaan'la bu yüzden hiç anlaşamıyoruz. O hep pahalı şeylere gidiyor. Ama evin şeyini de bilmiyor. Yani. Allah 5'er kiloluk alıyorduk ama alamıyoruz artık. Onu bile alamıyoruz. Toz deterjanım, yumuşatıcım, bulaşık tabletim hiçbir şeyim kalmadı. Alamıyoruz gerçekten. Allah herkesin yardımcısı olsun. Halimiz antuman. Nasıl şey bu ya? Bu insanlar ne yiyecek anam, ne yiyecek bu insanlar? Bu insanlar ne yiyecek? Cif alayım dedim Allah aşkına 52 milyon. Öteki ucuz ciflerden vardı. Onlardan bile kalmamış. He?
He.
Allah billah. Yazıklar olsun.
Al artık.
Ne alayım artık?
Cip.
Almayacağım.
Lazımsa al.
Almayacağım.
Alacağım mı köpük? Yok.
Yok ama ufağını alalım Kaan. Ne yapalım? Ufak alalım en iyisi.
Evet sen bırak şunu. Koy.
<laughs> Ulan bu da deli gibi ya Rabbim ya.
Al hadi hangisini aldın?
Şey var. Bak burada yok işte. Anneannemlerin orada, annemlerin orada şey böyle. Aynı bunun gibi köpürüyor bak ama şeyin markası. A101'in markası. Bizim burada yok. Bakalım. Canlar, yağmur çilemeye başlamış. Çok pahalı her şey gerçekten de. Alınacak gibi değil. Allah alınacak gibi değil. Koşma! Koşma annem. Koşma paşam. <laughs> Canlar. Marketten geldik. Yemin ederim var ya, Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Şurada süzülsün iyice. Neler aldık göstereyim size. Şöyle bir yağ aldım. Böyle bir deterjan aldım. Bulaşık deterjanı. Tofik şey almış, çitos almış. Şöyle 2 kilo bir şeker aldım. Şimdi kadar da olsun burası. Biraz nemli şeylerimizi göstereceğim. Paketler nemlenmesin. Şöyle canlar 2 kilo şeker aldım. Görüyor musunuz mu? Bir bakayım. Tamam.
Eşim aylığını aldığı zaman biz büyük yani aylık alışverişe çıkıyoruz. 5'er kilo alıyorduk canlar. O da bize gerçekten bir ay yetiyordu. Her şeyimizi 5'er kilo alırdık. Ona göre denk getirirdik. Ama maalesef şöyle 2 paket makarna aldım. Bir tane tel şehriyem yoktu. Onu aldım. Bir paket tuz aldım. 2 kilo şeker aldım. 5 kilodan 2 kiloya düştük. Allah yardımcımız olsun. Bir tane de kısırlık, köftelik bulgur aldık. Margarin aldık bir paket. Bir de şöyle pilavlık pirinç aldık. 2,5 kilo. Refik kendine şeyler almış. Böyle hüptürük pil almışlar. Ben görmedim. Tavuk Knorr aldım. Aldığımız şu canlar. Bu da 50 liraydı. Aldım. Yağ 144 milyondu. 189 mu? Aynen. 189 liraya çıkmış. Allah yardımcımız olsun. Gerçekten Allah yardımcımız olsun. Toz deterjanı ben Bingo kullanıyordum. 10 kilosu <coughs> alıyorduk her seferinde. 10 kilo alıyorduk. 215, 230, 240 hep 200'lerdeydi. Şimdi 10 kilosu 450 milyon olmuş Bingo'nun. Onu da alamadım. Şöyle bu da 9 kilo bir deterjan. İlk defa kullanacağım bunu da canlar. Bilmiyorum artık. Ama morartacak ama beyazlatacak çamaşırlarımızı. 9 kilo da bunu aldım ama kokusu falan güzel de şeyini bilmiyorum. Bu da bizim market bakkal var. Oradaydı. 125 liraydı canlar. 9 kilo. Çok iyi geldi bana. Yani çok çok iyi geldi. Bakayım bir deneyeceğim. İnşallah güzeldir. Güzelse bundan kalırsa eğer kapış kapış gidiyor diyor. Bacım diyor, kızım diyor. Abi kapış kapış alıyorlar gerçekten diyor. Eğer kalırsa şöyle bir tane daha alacağım. Canlar. Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Rabbim herkese geçim kolaylığı versin.
Bunu aç.
Aldıklarımız şunlar. Böyle.
Bunu aç.
Şunları aldık.
Bunu bunu.
Yani bunları aldık. Ayıptır söylemesi.
Bunu aç bunu.
1,5 kilo da kanat aldık.
Aç aç.
Anneciğim.
Bunu açarsın.
Açarım. Al babana götür, babanla beraber içeride yiyin.
Yapar.
Şunları aldık. 1,5 kilo da kanat aldık.
K.
Gerçekten yemin ederim canlar.
K.
Daha yani bulaşık deterjanım, makine tabletim yok.
K. Kapı. Murat.
Parlatıcısı yok.
Ne diyorsun?
Tuzu yok. Ondan sonra hani demestosum, şeyim, klorağım yok.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Cifim yok. Bayağı bir şeyler eksik, daha hala eksik. Aldığımız şunlar 1 milyar 300 lira tuttu. Şu kadar şey. Ben şaşırıyorum yani, bilmiyorum.
Murat.
Bir de bakıyorum şurada 1 milyar 300 liralık bir şey de yok.
Sen.
Bir de Refik kendine araba aldı. Ağlıyor ağlıyor canlar. Almasan olmuyor. Sanki bu sefer insanlar bakıyor böyle yüzüne. Tuhaf tuhaf bakıyorlar. Bu sefer insanın morali bozuluyor. Böyle işte. Aldık geldik. İnşallah bu da güzeldir deterjanlarım. Bunu da ilk defa aldım. Viking'miş. İlk defa kullanıyorum. Bunu da ilk defa kullanacağım. İnşallah memnun kalırız. Böyle canlar, Allah herkese geçim kolaylığı versin. Allah'a. Şu deterjanımı doldurayım. Market alışverişim de canlar böyle bu kadar olsun. Başka ne aldık vallahi, torba yok, hiçbir şey yok. Aldığımız bu. Niye o kadar para gitti onu da anlamadım. Şu 2,5 kilo pirinç 120 milyon. Şu 19 milyon. Her birinde de farklı farklı fiyatları. Annemlerin orada 13 milyondu baktım. Arabamız yok diye alamadım. Hani yük olmasın, hadi oradan alırız diye. Burada 19 milyon kusur olmuş. Şeker öyle. 2 kilo şeker 70 milyon. Hiçbir şey yok yani. 10 tane şey alıyorsun. 1 milyara geçiyor dediğin gibi. Böyle canlar.
Yağımı koyayım yerine. Biz gerçekten toplu alışveriş yapıyorduk. Toplu dediğim her şeyimi 5'er kilo alıyordum. Her ay 5 kilo alıyordum. Makarnayı mesela 6-7 paket alıyordum. Şu tel şehriyeyi 2-3 paket alıyordum. Şu pirinçten 2 tane alıyordum. Deterjanımı alıyordum. Deterjanlarımın hepsini alıyordum. Makine, çamaşır makinesi için, bulaşık makinesi için ne gerekiyorsa hepsini alıyordum. Yani bu kadar bilmiyorum ben canlar. Allah sonumuzu hayır etsin diyelim. Hayır olalım inşallah. Buna da şükür elhamdülillah. Bunlar bulamayanlar da var. Öyle yer gideriz işte. Geçinir gideriz Allah'ın izniyle. Sen ne yiyorsun orada?
Ben senin. Tabii. Ay.
Bu da böyle olsun canlar. Market alışverişimiz. Fox'muş. Fox. Bunun bulaşık deterjanı da vardı. 4 kilosu 60 liraydı. Bu 3 kilo 50 lira ama bunu almış bulundum artık. Böyle canlar. Hiç yok yer. Şurası hiç yok yer. 1 milyar 300 lira tuttu.
Anas.
Bir de Refik'in arabası var içinde. O da 150 lira mı? 120 lira mı? Yo, 130 liraydı BİM'de.
Anas.
Almayalım annem. Başka bir şeyler al. Yiyecek içecek al. Onu al. Bunu al.
A.
Bu satılmıyormuş. O olmuyormuş. Dedik dedik. Dediğimizi gerisin geriye kendimiz yedik. Çocuk anlamıyor ki. Anlamıyor. Al anne.
Ne çıktı?
Bilmiyorum, oyuncak işte. Rabbim yolumuzu şuradan açık etsin.
Anne.
Çocuğumun hiçbir şeyde gözünü böyle bırakmayayım. Ne kendimi, ne eşimin, ne anamın, babamın, köydekilerin, herkese herkese elimden geldiği kadarıyla inşallah yardım edeyim. Bugünlük de videom böyle olsun canlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bacılarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Devamlı söylüyor olabilirim. Abone olun, destek olun diye. Çünkü bunu söylemek zorundayım.
Benim de hani bir artık işim bu sayılır. Buradan bir gelir elde etmeye çalışıyorum evim için, yuvam için.
Bir ebe yes.
Bu zor dünyada geçinmek için gerçekten söylemek zorundayım.
Bir ebe demiyorum. Demiyor baba. Demiyor baba.
İnşallah benden sıkılmazsınız. Bu arada şeymiş bu canlar, yerli üretim, Türk malıymış.
Hadi evet. Hemen sonra verene. Başladınız.
Yazıyor zaten şurada da.
Yes, başlar.
Ondan sonra işte böyle canlar, söylemek zorundayım. Tekrarlıyorum söylediğimi çünkü unutuyorum.
Ne? Ne demiyorsun?
Bir tane ablam, kızım yanlış anlama, her şeyi tekrarlama demiş. Yanlış anlamam tabii ki ablacığım, ellerinden de öperim.
Ya ne? Almıyor bence.
Sizin önerileriniz benim için daha iyi olur.
Abi. Almıyor.
Unutuyorum bazen çünkü böyle dalgın oluyorum. Kafam bazen dalıyor gidiyor. Niye oluyor onu ben de bilmiyorum. Bugünlük de videom böyle olsun canlar. Kaplarıma doldurayım. Pirincimi, tel şehriyemi. Arpa için almadım, tel şehriye aldım diye.
Ben seni çalmadım. Ben seni çalmadım.
Bunlar da doldurayım da öyle kapatayım canlar. Çok güzel kokuyor. Hatta yoğun kokuyor. İnşallah içi de güzeldir. Hakan, sence nasıldır?
Bilmiyorum. Bakacağız. Kaç baba?
Vallahi güzele benziyor. Çok güzel kokuyor.
Ha. İyi.
İyi ama kokusu değil işte. Önemli olan şeyi. Koy onu, koy şeye de dökeriz sonra. Şeyin içine koy. Dökülmesin yere. Sepetin içine koy.
Koydum makinenin üstüne.
Dökülür şimdi, bu çeker eder, dökülür, yazık günah.
Doldurmayacağım mı?
Daha şeyin kutunun içinde var biraz.
Buna mı dolduracağım ben? Nerede?
Öyle.
Biz gene alabiliyoruz değil mi? Çok şükür elhamdülillah. Yani hani her istediğimizi alamasak da Allah'a şükürler olsun. Değil mi? Alabiliyoruz sonuçta. Çok mu geldi?
Hmm.
Taşıyor Kaan. Dök şeyden dök. Oradan dök. Öyle taşıracaksın daha çok. Bak akıla bak. Olmaz o. Niye bu kadar doldurdu? Yağmur yağıyor yine.
Kavut. Kavut. Kavut.
Dur aşağı kaçma.
Şunları şeye atarız. Sobaya. Pirincin ucuzları da var ama yaptığın yenmiyor, atılıyor. Bir de bunu bir bardak yapıyorsun. Bize yetiyor canlar. Diğerlerini iki bardak yapıyorsun. Aynı hesaba geliyor.
Ha.
Ne dedi?
Al.
Bulgurumu da vereyim. Bunları da çekmeceye koyuverin bana, tamam. Tüpümüz bitti. Tüpü değiştirdik. 510 lira olmuş. Küçük tüp. Çeşme suyu içiyoruz. Ama Refik karnım ağrıyor deyip durdu. Canlar herhalde dedik sudan oluyor. O yüzden su söyledim.
Yapma ama.
Ha?
Yapma.
Yemeyeceğiz, içmeyeceğiz, ne yapacağız bilmiyorum. Yani bunu bulamayanlar da var. Allah'ım yardımcıları olsun. Herkesin, hepimizin.
Neden?
Şekerimizi de koyun. Şunları da sobaya atarız. Tutuştururken iyi oluyor. Şöyle şuraya koyayım. Bugünlük de canlar videom böyle olsun. Alışveriş market olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. İzlemeden atlamadan. İzlemeden atlamadan. İzlemeden geçmeyin. Atlayarak videolarımı geçmeyin. Canlar. Kanalımıza destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah hepimiz böyle rahat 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 bol bol Rabbim hepimize geçinmeyi nasip etsin inşallah. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.